İzmir'in Karşıyaka Belediyesi yeni inşa edilecek binalara çöp konteyneri şartı getiriyor. Artık yapı projelerinde daire sayısına göre yeraltı ya da yerüstü konteynerlarına yer verilmesi zorunlu olacak. Şartları yerine getirmeyenler yapı kullanma izni alamayacak.
Karşıyaka Belediye Meclisi çöp konteynerleri zorunluluğunu getiren düzenlemeyi oy birliğiyle kabul etti. Buna göre kırk daire ve üzeri siteler için büyük iş merkezlerinde çöpler yer altına alınacak. İnşaat firmaları yapı projelerinde her kırk ila seksen daire için bir adet yeraltı konteyneri alanı belirleyecek. kırk daireden az olan ve yeraltı konteyneri alanı düzenlenmeyecek parsellerde ise yerüstü konteyneri uygulanması yapılacak. Müteahhitler bu binalar için yerüstü konteyneri satın alacak ya da her beş daireye karşılık gelen konteyner bedelini ödeyecek. Yeni uygulama bu ay içerisinde başlatılacak. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, daha temiz ve modern bir kent yaratmak için çıktığımız yolda önemli kararlara imza attık. Sokaklarımızda evsel atıklardan kaynaklanan çevre ve görüntü kirliliklerini ortadan kaldırırken halk sağlığının korunmasına da katkı sağlamış olacağız. Her kesimden destek göreceğine inandığım bu uygulamayı el ele hayata geçireceğiz diye konuştu.